Merhaba arkadaşlar, ben Nazmi Can. Bu videoda sizlerle Dünya Hızlı Satranç Şampiyonası'nın önemli partilerini incelemeye devam ediyoruz. Elbette sıralamayı belirleyecek önemli partilerin olduğu bir turnuvaydı. Ancak ben e, ilk başta hatırlanacağı gibi önce Mamedyarov'un partisini inceledim. Şimdi ise Radjabov'un maçına gideceğim. E, Radjabov turnuvada üst sıralara tırmanamadı ancak güzel bir partiye imza attı. Şunu da söylemek yerinde olur ki e, bundan sonra Yıldırım Şampiyonası var. Onun da partilerini incelemeye çalışacağım elbette. Hızlı Satranç Şampiyonası'nda çok şaşırtıcı bir şekilde pek çok favori geride bırakarak şampiyon Vassily Ivanchuk oldu. Ivanchuk efsane bir oyuncu. Dünya şampiyonu olamamış e, en büyük oyunculardan bir tanesi yaşayan. Kendisi Dünya Hızlı Satranç Şampiyonu unvanını elde etti bu sefer. Bir sürü genci geride bırakarak. Carlsen, Nepomniachtchi, Mamedyarov, Grischuk gibi oyuncuları. İkinci ve üçüncü Grischuk ve Carlsen oldular. Yalnız e, dünya şampiyonu Carlsen maçların bitiminde, turnuvanın bitiminde Ivanchuk'un kendisine karşı e, oynadığı gibi bütün turnuvayı oynaması halinde çok daha farklı şeyler olacağını söylemişti. Yani dünya şampiyonu olmasına rağmen Ivanchuk eğer e, Carlsen oynadığı gibi bütün turları oynasaydı e, yüksek ihtimalle daha iyi bir sonuç elde ederdi demeye çalışıyor Carlsen. Ivanchuk'u onore ediyor. Şimdi e, biz Radjabov'la Oleksandr Bortnyk arasında oynanan bir mücadele inceleyeceğiz. Bu parti e, oldukça hoş bir bitirişe sahip. Bu yüzden incelemek istedim. Biraz açıkçası e, kenarda kalmış bir parti incelemek istedim. Oldukça e, yüksek tansiyonlu, gerilimli maçların olduğu bir turnuvaydı. Ben daha çok e, dereceyi belirlemeyen bir parti incelemiş oluyorum bu sefer. Teimour Radjabov beyaz taşlar oynuyor. Siyahlarla oynayan oyuncu e, Oleksandr Bortnyk. Bortnyk e, benim de iki bin on beş yılında Süper Lig'de karşılaşma şansına sahip olduğum bir oyuncu. E, küçüklüğünden beri internet satrancında e, biraz biliniyordu açıkçası. Çünkü üç dakikalık, beş dakikalık, bir dakikalık oyunlarda e, sekiz dokuz yaşından beri e, internete damgasını vuran bir oyuncuydu. E, ve kendisi şu anda tabii ki güçlü bir büyük usta ve hala hızlı ve yıldırım satrançta e, güçlü bir oyuncu. Benim maceramsa e, geçtiğimiz yıl Süper Lig'de e, geçti. Bortnyk'e karşı siyah taşlarla beraber yapmayı başarmıştım. E, o maçı da belki zamanı gelirse paylaşabilirim. Ancak şimdi Radjabov ve Bortnyk arasındaki maça gidelim.
Radjabov bir süre aktif satranca e, daha uzak kaldı. Kendisi zaman zaman tur-, turnuvalarda oynadı ama üst düzeydeki turnuvalarda yer almamaya başladı. Sebebini tam bilmiyorum açıkçası. En son Bundesliga'da adını görmüştüm. Birkaç partisini incelemiştim. Ama neden bu kadar uzakta kaldığını açıkçası e, bilmiyorum. Evet, Radjabov da kendisi E dört oynayabildiği gibi aynı zamanda bu partideki gibi at F üç ve D dört oynayabiliyor. G üç. Beyaz oyuncu C piyonun yerini belli etmeden rakibin hangi savunmayı seçeceğini görmek istiyor. Ve bu bir Şah Hint oluyor şu anda. Elbette burada siyahlar at D yedi oynayıp E beş oynayabilir ya da erken fil F beş hamlesini deneyebilirdi. G altı hamlesiyle siyahlar Şah Hint oynayacağını vurguluyor. Ve B üç. Ee, zehirli bir hamle diyebiliriz aslında. Çok sakin görünümüne karşı aslında e, büyük tehlikeler barındırıyor ve database'e baktığınız zaman pek çok büyük ustanın bunu beyazlarla başarıyla kullandığını görebiliyorsunuz. Tabii ki bu devam yolu normal sürdürülebilirse eğer beyazlar normal Şah Hint pozisyonuna C dört hamlesinden sonra ulaşabilir. Ya da hala kendisi B üç veya A dört gibi hamlelerle başka devam yollarına gitmeyi tercih edebilir. Ancak Radjabov burada B üç ve fil B iki setup'ını tercih ediyor. Ve E beş karesini kontrol ederken aynı zamanda rakibin G yedideki güçlü filini kendi siyah kareli filiyle karşılamayı tasarlıyor. Ve fil F beş. Açıkçası e, ben de Şah Hint oynadığım için bu pozisyonlara yabancı değilim. Burada siyahların özellikle bu tarz durumlarda belki de bir hamle öncesinden C beş veya E beş yapmaya çalıştığını biliyoruz. Bu gibi durumda örneğin fil B ikiden sonra e, siyah oyuncunun uzun çaprazdaki durumdan faydalanarak daha çok E beş sürmeye çalıştığını e, gözlemlemiş bulunuyorum. Örneğin at D yedi roktan sonra E beş hamlesi mümkün. Sanki beyazlar orayı kontrol edebiliyormuş gibi duruyor ama siyahların böyle bir numarası var. Ve bir sonraki hamlede E beş piyonunu alacaklar. Böyle bir e, seçenek mümkün. Bunun dışında C beş gibi seçenek mümkün. C beş. Bu da e, oldukça doğal görünen bir hamle. Örneğin roktan sonra. Ancak burada Bortnyk fil F beş hamlesini tercih ediyor. Yüksek ihtimalle e, başka varyantlarla benzerlik kurduğum zaman siyahların at E dört hamlesini e, yapmaya çalıştığını düşünüyorum. Özellikle B birdeki at oyuna girdiği zaman D iki veya C üçten kendisi at E dört oynayarak taş değişimi yapmaya çalışacak. Özellikle çaprazı tıkayan taşı değişmeye çalışacak.
Bunun bir faydası siyahlar için filin çaprazını açtığı için E beş ve C beş sürüşlerinin daha etkili hale gelmesi. Bir diğer sebebi de sıkışık konumda olan tarafın taş değişmelerden hoşlanmasıyla ilgili bir durum. Ancak burada Bortnyk'in fil F beşi ikinci bir fikirle yaptığını görüyoruz. Vezir C sekiz. Burada kendisi doğrudan rakibin güçlü filine odaklanarak fil H üç ile değişmek istiyor. H üç. Beyazlar rokun ertelenmesi pahasına fil H üç fikrinden kaçınıyorlar. Bu şekilde siyahlar fil H üç oynayamayacak ve belki ileride beyazlar G dört ile bu filden kurtulmaya çalışacak. C beş. Daha önce sözünü ettiğimiz gibi siyahların E beş veya C beş yapması gerekiyor. Burada Bortnyk C beş hamlesini tercih ediyor. <clears throat> Affedersiniz. At C üç. Ne zaman B birdeki atın hareket ettiğini görsem hemen at E dört yapma aklıma geliyor. Burada oldukça geçerli bir hamle. At E dört hamlesi. Ee, özellikle C üçteki atı değişerek daha sonra belki file dört gelmeyi tasarlayabilir. Ve aynı zamanda gördüğünüz gibi G yedideki filinin hareket alanını genişletiyor. Ancak Bortnyk yüksek ihtimalle <clears throat> bunun hızlı satranç partisi olduğunu düşünerek taş değişimlerinden şimdilik kaçınıyor. Burada e, siyahların son at C altı hamlesiyle D dört karesi üzerinde taş değişimiyle bir tehdit yaptığını söyleyebilir gibi duruyoruz. Çünkü G yedideki fil oraya doğru bakıyor ama Radjabov kale C bir hamlesiyle taş gelişimine devam ediyor ve rakibinin tehdidini adeta görmezden geliyor. Bortnyk burada hemen fil H altı ile cevap veriyor ama hemen siyahların acaba D dört üzerindeki taş değişimiyle rahatlayıp rahatlayamayacağını ve burada açarak saldırı yapıp yapamayacağını kontrol etmemiz gerekiyor. Örneğin at E dört ya da başka bir hamleyle acaba siyahlar taş değişimleri yaparak sorunlarından kurtulabilir mi diye düşünebiliriz. Burada e, sizlere bir tavsiye olarak videonuzu durdurmanızı öneriyorum. Çünkü bu pozisyonda yüksek ihtimalle Radjabov'un da önceden gördüğü bir hamle var. Beyazların sahip olduğu, kazandıran bir hamle. Tabii ki buradaki <clears throat> vezir fil bataryasından faydalanmak isteyecek beyazlar. Ancak bunu nasıl yapabilir? Şu anda vezirimiz saldırı altında ve e, vezir fedası bir şey vermiyor. Çünkü şahla alınca atla açarak saldırıların hiçbiri bir şey vaat etmiyor. Öyleyse ne yapılabilir? Videosunu durdurmayan e, izleyiciler için beyazların kuvvetli hamlesini gösterebiliriz. Beyazlar burada çok güzel at D beş hamlesini yaparak tipik bir numaraya imza atıyor. Tehdit mat. Aslında bir vezir fedası. Vezir alınırsa beyaz ara hamleyi yaparak materyal avantajı sağlıyor. At E yedi şah. Bir, bir çatal hamlesi, ancak daha da önemlisi siyahın şahını beyazın şah çekebileceği bir kareye kaçmak zorunda olması ve ardından beyazlar e, at C sekiz ile hem taş hem de piyon fazla kalacak. Bu sebeple Bortnyk fil H altı hamlesiyle devam ediyor. Bu kaleye bir saldırı hamlesi ve beyazlara bir soru soruyor. Acaba E üç oynamak istiyor mu yoksa kaleye mi kaçacak? Elbette beyazların kaleye kaçması kendisi için önemli bir tempo kaybı olur. Ve E üç hamlesi de yüksek ihtimalle verimli olmayacak. Çünkü bu durumda örneğin at B dört gibi bir hamleyle zayıflayan D üç karesinde bir saldırı mümkün. Beyazların rok yapamadığını burada hatırlayabiliriz. Çünkü fil H üç var. Öyleyse beyazlar ne yapacak? Güzel bir soru. Genelde Şah Hint, Dragon gibi varyantlarda, savunmalarda siyahların G yedi filinin, şu anda H altıda bulunan siyah kareli filinin şahı savunmada önemli bir koruyucu olduğunu biliyoruz. Ve burada e, Radjabov yüksek ihtimalle o savunmacı olmaksızın daha iyi saldırı şansları olduğunu düşünerek D beş hamlesini oynuyor. Bu bir materyal fedası ve e, ister inanın ister inanmayın burada makine fedanın alınmasından sonra bile beyaza açık üstünlük veriyor. Bu da siyah karelerin ne kadar önemli olduğunun bir göstergesi olsa gerek. Kısa bir aradan sonra fil alır C bir, vezir alır C bir ve beyazlar hiçbir şey olmamış gibi kaliteyi feda ederek karşılığında piyon bile almaksızın zayıflamış şaha saldırmayı deneyecek. Şunu da söylemek yerinde olur ki e, bu bir hızlı satranç partisi olduğu için siyahların da konumu karışık tutmaya çalıştığını söyleyebiliriz. Örneğin her hamlede vurgulamadım ama fil H altı hamlesi yerine e, veya daha önceki hamlelerde siyahın at E dört hamlesine sahip olduğunu beyaz at C üç oynadıktan sonra söylemiştim. Burada da aynı şekilde siyahların at E dört hamlesi oynaması mümkün ve bir rahatlama denemesi bu. Ancak Bortnyk konumu karışık tutmaya çalışıyor ve yüksek ihtimalle siyah taşlarla da kazanmaya çalışıyor fil H altı hamlesiyle. Ve at D dört. Burada artık e, beyazların şah kanadı ile ilgili bir şey yapması gerekiyor. Çünkü siyahın at X D dört, e, at X F üç hamlesinden sonra piyon yapısını bozma fikri var. Çünkü fille alamıyoruz, H üç boşta. Ve burada Radjabov G dört oynuyor. Fil D yedi. Vezir H altı. Ve beyazlar harekete geçiyor. Şimdi kendisinin tehdidi şah kanadında inisiyatif elde etmek. F altı atını yok ettikten sonra örneğin Bu tarz numaralarla oyunu bitirebilir kendisi. Vezir H yedi ile at G beş, at C E dört gibi bir fikirle oyunu bitirebilir. Bu yüzden siyahın dikkatli olması gerekiyor. Öncelikle F üçteki atı kaldırması bu yüzden normal. Fil F üç. Ancak dertler bitmedi. Her ne kadar at G beşe gelemiyor olsa da beyazların rok atmamasından faydalanarak H dört, H beş gibi çok korkunç bir tehdit yaptığını görüyoruz. Ve aynı zamanda daha da önemlisi B ikideki karşılığı olmayan filin at E dört hamlesinden sonra bitirici bir fonksiyonu olacak. Ve açıkçası savunmayı bulmak çok zor ve burada da Bortnyk'in bunu başaramadığını görüyoruz. Makine burada at E dört hamlesine cevap olarak vezir D sekiz hamlesini öneriyor. Ve daha sonra belki E beş yaparak çaprazı kapatmaya çalışıyor. Ancak burada Bortnyk'in hamlesi at E sekiz. Aslında ilk bakışta e, anlaşılabilir bir hamle. Çünkü kendisi F altı yaparak çaprazı kapatmak isterken aynı zamanda atıyla G yedi karesini koruyor. Ancak şunu da hatırlamak yerinde olur ki yalnızca savunma yaparak oyunu kazanmak mümkün değil. Kazanmak için de bir şeyler yapmalısınız. Burada eğer siyahlar sadece durursa kendisinin oyun dışındaki taşları e, ona pahalıya mal olabilir. Bu pozisyonda e, ne oynardınız? Önce kendinize sorarak buna başlayın. Videoyu durdurun isterseniz. Çünkü burada e, makineyle incelediğime göre Radjabov en iyi hamleyi yapmıyor ve at E dört oynuyor. Tabii ki bu hamle de iyi bir hamle. Ancak makineye göre burada doğrudan H dört hamlesiyle başlamak daha etkili olurdu. Örneğin siyahlar hem H beş hamlesine cevap vermek hem de çaprazı kapatmak için F altı yaparsa yüksek ihtimalle Radjabov'un görmesi gereken varyant şöyle devam ediyor. Buraya kadar sorunsuz. Ee, siyahlar F beş oynarsa vezir G beş var ve çapraz açılıyor. Kale F yedi gibi bir hamle oynarsa sanıyorum Radjabov'un burada H dördü tercih etmemesinin temel sebebi gündeme geliyor. Burada beyazların süper kuvvetli bir hamlesi var. İsterseniz yine kendinizi bu sınava tabi tutabilirsiniz. Acaba beyazlar burada saldırısını nasıl devam ettirebilir diye düşünerek. Ancak ben e, durdurmayanları göz önünde bulundurarak devam ediyorum. Fil G altı çok hoş bir hamle. Kaleye saldırıyor ve elbette bu filin alınması mümkün değil. Çünkü alındığı anda H dikeyinden mat tehditlerine karşılık yok. Ancak alınmazsa ne olur? Bu da devamını görmek de e, oldukça öğretici. Beyazlar hiçbir şey olmamış gibi at E dört hamlesiyle saldırısına devam ediyor. Ve şu anda at G beş gibi bir tehdidi var. Çok büyük bir tehdit bu. Örneğin siyahlar fil G dört oynarsa beyazların bitirici at G beş hamlesi var. Kendisi fil H yedi istiyor şu anda. Ve e, Bunun alınması mümkün değil. Çünkü fil G yediden sonra vezir H yedi hamlesi olacak. Örneğin iki hamlede mat. Tabii ki bu bir hızlı satranç partisi olduğunu hatırlarsak e, Radjabov'un H dört H beş ile tüm bunları görmesi gerektiğini söylememiz gerekiyor ve bu neredeyse imkansız. O yüzden kendisi daha pratik bir tercihte bulunarak at E dört ve at G beş tehdit ediyor. F altı, Bortnyk'in fikri, daha önce sözünü ettiğimiz fikir, filin çaprazını kapamak, G beş karesini kontrol etmek ve aynı zamanda kale F yedi fikirlerini hazırlamak. H dört, fil G dört, siyahın veziri savunmaya getirmek için başka şansı yok. Bu çaprazı boşaltmak zorunda. H beş. Ve e, oyunun siyahlar için kritik noktasına geldik bu sefer. Bu kritik noktada e, siyahların doğru kararı e, verip vermediğine bakacağız. Burada siyahlar G H beş oynuyorlar. Ancak bu hamleden sonra doğru savunmayı bulamıyorlar. Çünkü beyazların buradaki hamlesi az çok belli. Kendisi burada at G beş oynuyor. Ve şimdi e, olağanüstü güçlü bir saldırı var. F G beş alınamaz çünkü basitçe vezir G beşin ardından şah F yedi ve e, oyunda oluşan pozisyon gündeme geliyor. Ancak şunu söyleyeyim. Bir yanlışlık olmasın. E, H beş, G H beşin ardından bu söylediğim varyant oluşuyor. Evet. Ve ancak siyahların G H beş hamlesinden sonra at G beşe yanıt olarak burada makinenin önerdiği bir hamle var. Bu yüzden az önceki devam yolunu söylüyor. Beyazlar için H beş hamlesini öneriyor. Burada e, F G beş daha önce sözünü ettiğimiz gibi alınamaz. Çünkü oyunda göreceğimiz devam yolu var. Ancak burada isterseniz videolarınızı durdurup siyahın e, nasıl savunma yapması gerektiğine karar verebilirsiniz. Çünkü burada oldukça güç bir savunma var siyahlar için. O savunma kale F yedi hamlesi. Bu hamle oldukça enteresan çünkü görünüşe göre at F yedi, şah F yediden sonra vezir H yedi ve e, beyazların saldırısı devam ediyor. Ancak makinenin gözlenmediği şey şu. At F yedinin ardından vezir F beş var ve beyazın atı buradan çıkamıyor. Bu sebeple siyahlar pozisyonu daha uzun süre savunabilirler. Burası kayıp değil kendisine. Ee, örneğin burada beyazlara makine vezir E üç ile at H altı öneriyor. Ancak şah F yediden sonra siyahların pozisyonu savunabildiğini görüyoruz. Her ne kadar siyah şah zayıflamış olsa da.
Tabii ki bunları görmek kısıtlı zamanda zor. Ancak daha zor olan birazdan e, F G beş vuramıyor derken kastettiğim devam yolu. Vezir G beş ve Şah F yedi. Burada asıl videoyu çekmemize sebep olan hamle geliyor. Burada beyazların kazanacak tek hamlesi var. Diğer devam yollarının hiçbiri kendisine üstünlük dahi vermiyor. Makinenin analizine göre. Çünkü çok fazla materyal verildi. Burada gördüğünüz gibi beyazlar net bir kale eksik ve bir şey yapmak zorundalar. Acaba ne yapabilirler? Örneğin burada pek çok hamle denenebilir. Kale H beş gibi etkili görünen hamleler siyahın soğukkanlı savunmasıyla karşılaşıyor. Çünkü her zaman vezir F beş var. Ve bu e, beyazlara neredeyse hiçbir şey vermiyor. Belki siyahlar kazancı oynayacak bundan sonra. Buradaki hamle oldukça güçlü bir hamle. Videoyu durdurmayanlar için ben devam edeceğim. Bu tarz pozisyonlarda taşların özellikle böyle savunmadan uzak olduğu düşünülürse force devam yolları önem kazanıyor. Burada Radjabov force bir devam yolunu hesaplıyor ve sonuna kadar yüksek ihtimalle bunu görebiliyor. Vezir H beş mükemmel bir hamle. Şahın kaçma şansı yok çünkü vezir H yedi mat var. Öyleyse beyazlar almak zorunda. Siyahlar almak zorunda. Kale G bir. Buraya kadar her şey normal. Ancak bundan sonra nasıl bitirileceği görülmek zorunda. Çünkü eğer beyaz açarak basitçe saldırı yaparsa kalesini geriye çekerek bu onun için başarılı olmayacak. Çünkü kale F altı hamlesi var. Bu yüzden değirmen metodu devreye giriyor. Buna değirmen deniyor. Açarak saldırı yaparak sürekli pozisyonu tekrar etmek. Yani tabii kaba bir örnek olacak ama kale E yedi Radjabov'un hamlesi. Ve tekrar kale G yedi. Şah H sekiz örneğin kaleyi bu sefer başka bir yere açarak beyazlar devam edebiliyor. Buna biz değirmen diyoruz. Tabii burada mat pozisyonu var. E, değirmen dememize gerek yok. Çünkü kale F altıdan sonra E yedi piyon olmadığı için fil F altı mat var. Bu değirmen metoduyla beyazlar mat tehdit ediyor ve siyahların kale F altıdan başka yapacak bir şey yok. Fil F altı, şah G sekiz. Değirmene devam. Kale G yedi. Şah H sekiz oynanırsa bu sefer bir hamlede mat var. Kale geriye çekilir. Şah F sekiz ve bu sefer taşların materyal avantajıyla, taşların değerleriyle kaliteler arasındaki farkı ölçebiliyoruz. Beyazların burada oldukça değerli saldırgan taşlarına karşılık siyahın oynamayan veziri ve kalesi var ve burada kale H yedi hamlesinden sonra kale H sekiz hamlesinde çare yok.
Ve burada vezir F beşin ardından kale H sekiz ile oyun matla bitiyor. Radjabov tarafından oynanmış oldukça öğretici bir oyun. Ee, Dünya Rapid Şampiyonası'nı yakından inceledim. Çoğu maçı canlı takip etmeye çalıştım. Özellikle canlı izleyip e, hayran olduğum pek çok parti oldu burada paylaşmak istediğim. Şimdilik o yüzden bir son gelmedi. Bir sonraki videoda Dünya Hızlı Satranç Şampiyonası'nı yüksek ihtimalle incelemeye devam edeceğiz. Bu yüzden şimdilik hoşça kalın.